Kadınlar neden her zaman erkeklerden daha hızlı bir şekilde kandırıldıklarını anlar? Herkes buna altıncı his veya kadın sezgisi diyor. Bir evrimsel köken. Doğa bu gücü neden kadınlara vermiştir? Cevap muhtemelen hayatta kalmada yatıyor. Ana bakıcı olarak hızlı tehlike algılama ve konuşamayan bebeklerin ihtiyaçlarını anlama yeteneği, insan türünün hayatta kalması için hayati bir avantaj olmuştur. Bu yetenek binlerce yıl boyunca geliştirilmiş ve güçlü bir bilişsel yetenek olarak kalmıştır. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada bir grup kadın ve erkeğe bazıları doğruyu söyleyen, bazıları yalan söyleyen kısa videolar izletildi. Sonuç: Kadınlar ortalama olarak yalanları erkeklerden yaklaşık yüzde on ila on beş daha doğru tespit edebildiler. Verilerin analizi, kadınların sözlerin içeriği ile ses tonu ve yüz ifadelerindeki çelişkilere daha fazla daha fazla odaklandığını, erkeklerin ise genellikle sadece sözleri dinlemeye eğilimli olduğunu gösterdi. iki. Beyin farkı ve işlem hızı. Nörobilim araştırmaları önemli bir gerçeği gösteriyor. Bu üstünlüğün temel nedeni corpus callosum adlı yapıdır. Bu büyük sinir ağı beynimizin iki yarım küresini birbirine bağlar ve ilginçtir ki kadın beyninde bu bölüm genellikle daha kalındır. Bu kalınlık kadınların bilgiyi iki yarım küre arasında daha hızlı ve verimli bir şekilde iletmelerine olanak tanır. Bu ne anlama geliyor? Yani dinlerken kadın beyni aynı anda iki önemli iş yapabilir. Sol yarım küre kelimeleri ve mantıksal içeriği analiz ederken sağ yarım küre ton, duygu ve yüz ifadelerini okur. Basitçe söylemek gerekirse erkek beyni bu iki süreci genellikle ardışık olarak gerçekleştirirken kadın beyni paralel ve yüksek hızda işler. Bu, erkeklerin normal bir telefon hattıyla konuşması, kadın beyninin ise yüksek hızlı bir internet hattı gibi çalışması gibidir. Bu nedenle kadınlar duydukları ile gördükleri ve hissettikleri arasındaki çelişkiyi daha hızlı fark eder ve tehlike sinyalini alırlar. Üçüncü, sözsüz işaretleri okuma gücü. Biyolojinin yanı sıra iletişim becerileri ve sosyal rollerde önemli bir rol oynar. Kültürel olarak kadınlar genellikle sosyal ve aile ilişkilerini yönetme ve bakım rolünü üstlenirler. Bu roller onları çevrelerindeki ince detaylara ve işaretlere dikkat etmeye zorlar, böylece ortamı güvenli tutarlar. Bir yalancı kelimelerini dikkatlice seçebilir, ancak ses tonu, titreme ve konuşma hızını kontrol etmek daha zordur. Kadınlar, bireyin stresinden kaynaklanan bu ses işaretlerini çözmede oldukça ustadır. Bunun ötesinde mikro ifadeler konusu vardır. Bunlar bir saniyeden kısa süren hızlı ve ani yüz değişimleridir. Bunlar bireyin gerçek duygularının kısa bir süreliğine ortaya çıkmasıdır. Araştırmalar kadınların bu mikro ifadeleri hızlı okuma konusunda erkeklerden çok daha başarılı olduğunu ve bu hızlı okumanın altıncı hissin temelini oluşturduğunu göstermiştir. Son not. Dolayısıyla altıncı his aslında toplum tarafından şekillendirilmiş bir dizi bilişsel ve evrimsel beceridir. Bu güç, kadınları ilişkilerde ve günlük yaşamda genellikle bir adım önde olan dikkatli gözlemciler ve usta çözücüler haline getirir.